Dynamike kokla. Dynamike yerine arkadaşlar. Botları kapatalım. Gelebilecek kimse yok. Başlayalım. Botlar böyle yapmaya çalışacağız artık. Allah. Ya hak. Allah. Ya hadi. Öldüm. Yok mu gelecek? Hadi. Gelmiyor ya. Bunu kupa kasalım. Kupa kupa. Daryl. Basarak kasacağım. Hadi bakalım. Başladık. Gidelim şuraya hop. Edgar, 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 Edgar git, Edgar git, Edgar git. Edgar. Hop yuvarlandım. Ne haber? Bir de bu Leon'un klanı oluyormuş Leon gibi. Ah öldüm. Artı iki en azından hiç yoktan iyi veya eksiden. Kabul et. Niye bunlardan? Hadi oynayayım bakalım azıcık. Hadi. Kabul et. Hadi. Kayıttayım. Hadi başlayalım. Oo, benim botlar bıraktı. Aa, ben niye botum? Başlayalım ya.
Kayıt hadi. Kayıttayım hadi. Çıkıyor ya. Tek gidiyor. Arkadaşlar ilk video 5 dakika. Bu ilk çünkü. Rico, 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 Rico. Almak istiyorum seni Rico. Rico'cum. Kaçtı. Senin yüklerini çaldım. Ha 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 ha. Gideyim. Ha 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 ha. Gelin şurada ortada duralım. Tomar git. Şimdi arkadaşlar Tomar'a gelelim şöyle şöyle. Allah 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 Allah. Öldüm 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 öldüm. Süper kaç süper kaç. Hani kaçıyor? Ne kaçıyor? Kaç lan. Bir varsa affetmem bakalım hiç öldürebilirim. Ne gidin ya. Sıkışmıştım. Yapabileceğim bir şey yoktu ki. <laughs> Eksi bir. Defa oynarım ben de. <laughs> Öyle ya öyle. Hadi bakalım. Şimdi buradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Şunları alalım şöyle. Al Edgar, Edgar git, Edgar, Edgar git, Edgar git, Edgar git. Ya tamam yiyin birbirinize hadi. Az canlı olana çok canlı olan vursun. Öyle bir boklar olsun falan filan falan filan. Girelim hemen şuraya. Şu iki kutuyu açalım şöyle gelmeden. Şöyle bro. Git şöyle bro. Ve şuradan şöyle amber alalım. Kasamadık. Ağlıyorum. Şimdi geliyorum. Sizin ananızı belledim. Takşim. Ananızı. Aa, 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 aa. Altında kaldım. Giden kupalarımı alacağım ya. 3 kupa. 3 kupa çok. Az sanmayın. Çok şeydir 3 kupa. Bazılarının hayalleri. Di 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 di. Hadi başlıyor. Şuradan koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Gel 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 gel. Abi bak Crow'u yanından vuracağım.
Hadi be. Tüh. Tüh tüh tüh. Başka bir mod mu girsem acaba ya? Çift girelim, çift girelim. Çift, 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 çift. Atlata atlata büyük kutu açmam gerek. Eskiden hiç bulunmuyordu. Şimdi devamlı büyük kutu açıyoruz. Bu ne ya? Hadi vur vur vur. Evet, şunu da kırdık. Hadi şunu kıracağız. Şimdi kırıldı zaten. Sana 2 3 çak. Şunu çakayım şöyle. Ha, bu da gitti. Kim geliyor? Söyle bakalım. Allah. Bekleyelim burada pusalım ya. Her takımdan bir kişi öyle yani. 2-3 takım birden ölmüyor. Her takımdan bir kişi ölüyor. Bu ne ya? Şimdi bizim bu zaten ölecekti. İşte ağlıyor bak, ağlak. Ay ay ay. Ay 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 ay. Hadi. Çok zor. Aa, eksi kupayı yiye yiye deli olduk ya. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten bir art alamadık. <laughs> Kulübe de gelin ha. Bay bay. Gelmeyin diye.